Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, ne yapıyoruz derseniz bugün arkadaşlar e, su adasındayız. Bayağı kamera arkası gördüğünüz gibi kasıldım. Elmas zırhlar falan yaptım. E, yani e, bayağı zorlayıcı oldu aslında. Canım azaldı. E, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi dördüncü seride e, şey yapmıştık. İki katlı evimizi iki kata çıkartmıştık. Merdiven falan yapmıştık buraya. Onu da izleyen izlemiştir yani. Ama bayağı eğlenceliydi. Mete ile çekmiştim, arkadaşımla çekmiştim. Şimdi bu, bu seride arkadaşlar Nether'a gideceğiz. Ee, bir dakika şuradan aşağı inelim. Tamam. Ee, bugün dediğim gibi Nether'a gideceğiz. Ee, şöyle koşalım. Yani bilen bilir. Bugün beşinci serideyiz. Yani ee, bugün üç video gelecek. Çünkü biliyorsunuz her gün şöyle çekeceğim artık videoları. iki üç iki üç. Dün iki video çekmiştim. Bugün üç video çekeceğim. Yani o tarz bir düşüncem var. Çekebilirsem öyle çekeceğim. Nether portalını ben kamera arkası yaptım. Aa bir dakika, çakma unuttum. Çakmak. Çakma alalım çünkü ben çakmak da yapmıştım biliyorsunuz. Önceki seride çakıl taşı bulmuştum. Ee, tek iki, ikinci de çıkmıştı yani, tek de çıkmamıştı da. İkinci de çıkmıştı. Öyle yani. Şimdi Nether'a biz sabah gidelim, akşam oluyor baksanıza. Sabah gidelim, akşam döneriz zaten, biraz zorlayıcı olacağı için. Zombi geliyor, koş koş koş, kaç kaç. Sabah oldu mu, akşam oldu mu be? Uyu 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 uyu, hemen uyu, hemen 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 hemen. Tamam tamam tamam, uyudum arkadaşlar, rahat rahat rahat. Zombiler geliyor. Arkadaşlar inanılmaz zorlayıcı. Gördüğünüz gibi sabah oldu, siz de gördünüz az önce. Ee, şimdi ben bayağı bir balta kastım. Sebebi çünkü diğer seride diğer seride diyorum. Bir tane daha çekeceğim bunun aynısından. Ama başka bir tane olacak. Yani onu da yapacağım ama şu an değil, saat dört beş gibi çekeceğim o videoyu da. Daha var yani. Şimdi arkadaşlar bakalım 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 ne alacaktım? Çakmak. Ha, çakmağımız da burada. Çakmağı almıştım. Sabah olması biraz avantaj oluyor çünkü akşam dönmemiz gerekiyor ya da akşamın gece falan döneceğiz. Biraz zorlayıcı oluyor yani arkadaşlar. Koş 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 koş. Bakın market yapmıştık hatta buraya. Market bayağı güzel ya. İşe yarıyor baksanıza, burada yemek var bayağı fazla. Bunları da alırız. Ee, parayla değil sonuçta. Yani bana değil.
Diğerlerine parayla, sebep ee, onun dünyası değil benim dünyam, uğraştım ben bu kadar elmas şeylerle falan.
Ha bak o şeyi çakmakları.
Ondan dolayı öyle işte.
O biraz
Şimdi nedir? Nether portalı bakın.
Sahileci.
Yaptım arkadaşlar, ben tüm şeyleri bitirdim bir tek. Allah öleceğim öleceğim öleceğim. Hop.
Gelmesin.
Abi niye olmuyor ya? Ölüyorum. Hayır.
Vallahi kızar.
Ye yemeği. Koş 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 arkadaşlar, ölüyorum. Zırhım kırılacak. Ya ben zırh yenileyici atamam abi. Çok zorlayıcı. Neyse ya, yenileyici atmayalım. Bir şey olmaz, çok kırılmadı zaten. Arkadaşlar şimdi yemeğimizi yiyelim. Öyle. Yedik bir zaten Nether'dan dönünce elmayı da e, çakmağı da şey falan bir şeyleri koyarız artık. Hadi bakalım. Nether'a yolculuklar. Hadi bakalım. Arkadaşlar Nether'a geldik. Kırmızı ormanda doğduk. Bakalım bakalım. Arkadaşlar ben e, Blaze çubuğu e, bakın. Blaze çubuğu bulup e, yani Blaze, ah kim vuruyor? Allahu Ekber. Arkadaşlar ben Blaze çubuğu bulup geliyorum. Arkadaşlar maalesef öldüm. <laughs> Levellerim Allah'tan gitmedi. E, her şeyi yeniledim. Eve, eve, evde doğdum tabii ki de. Nether'a bugün bu seriyi gidemeyeceğiz sanırım. Blaze çubuğu da toplayamadım. Çakmağı falan da yenilememe rağmen yani maalesef Nether'a gidemedim. Arkadaşımla beraber e, başka yedinci onuncu seride falan gideceğiz yani maalesef, ya da on birinci. Biraz zorlayıcı arkadaşlar çünkü gerçekten gitmek. Şu yenileyici olmasa var ya biz ne yaparız yemin ederim bilemem ya. Şu yenileyicinin içine şunu fırlatıyorsun, tık yeniliyor. Tabi bir saatte yeniliyor da. <laughs> Bu seride ne yapsak ne yapsak ne yapsak, ev yapalım ya aynen. Mete'ye de bir tane ev yapalım. Bence olur ya. Aynen, ona sürpriz olsun. Ona da bir tane ev yapacağız. <laughs> Gel. Evet şimdi e, ben şey biliyorsunuz kasmıştım bunları. Boşuna kasmamışım. Ee, arkadaşlar ben biraz odun kasıp geliyorum hızlı bir şekilde. Arkadaşlar baltam kırıldı ama bir dört stek e, şey buldum. Gördüğünüz işte odunlardan kaz, kastım. Yani şöyle gidelim arkadaşlar.
Bilmiyorum. Hiç ben konuşmadım vallahi.
Arkadaşlar şimdi ev yapımına başlayıp yani ben evi bitirip geliyorum. Arkadaşlar sonunda bitirdim. Akşam oldu gördüğünüz gibi. Şimdi uyuyacağım ve Mete'nin evini size göstereceğim. Ya benim evimle aynı oldu diyeceğim ama hiç olmadı, benzemedi bile. Ya ben üst kat yapmaya çalıştım hayatta kalmada. Çok zorlandık. Zorlandım daha doğrusu.
Yani umarım beğenirsiniz. <laughs> İçi kötü ya. Yani bakın şurada minikçe gözüküyor. Çok zorlandım. Yine iki katlı yaptım ama bakın ben şöyle bir düşünce aldım. Tüm bal baltalarım, baltalarım kırıldı maalesef. Çok odun gerekti çünkü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Şu odunları nereden buldum diye sormayın. Biraz uzun hikaye. <laughs> Yine burayı yenileyici ekledi falan filan. İşte bir şeyler ekledim. E, ne bulduysam ekledim. <laughs> Bu ne? Arkadaşlar böyle yaptım. Maalesef böyle oldu. Hayatta kalmada da bu kadar oluyor. Ne yapalım? <laughs> Yani inşallah beğenmişsinizdir. E, bu seri bitmedi. Bir tane daha bir şey yapacak, yapsak mı ya? Yok ya, onu diğer seride yaparız. Yani bundan sonra bir tane daha çekeceğim bugün bu seriden. Bu, bunu başka biriyle, yani Mete ile çekeceğim ya da bilmiyorum. Zar zor çekerim. Onu da birazdan birazdan yapacağım. Aa, suyun içinde kaldım. Bu sefer evin içinde mi bitirsem ya? Gelin arkadaşlar evin. Hemen balkonda bitireceğim. Hemen bakalım, koş koş koş. Vallahi Mete'ye de Allah razı olsun da. Bir dakika, Mete'sini hatırlama. Yo, hiç benzemiş arkadaşlar, benimle aynı yapmış ya. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar yani videomuz bu şekildeydi. Videoyu burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hadi bakalım. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. O zaman hadi bay bay.